Arkadaşlar, Instagram'da TUDE Carss sayfasıyla başladığımız bu yolculuğa YouTube'da da devam etmeyi düşünüyoruz. Bugüne kadar hep arka yüzdeydim. Artık Yunus kardeşimle ön yüze de çıkmaya başladım. Bugün YouTube'a ilk atacağımız video içeriği olarak dede torun ilişkisi başlığı altında Fiat Egea aracımızla Tofaş Doğan S L X, biraz şarkısal oldu ama aracın karşılaştıracağız. Bu karşılaştırmada nelere bakacağız, nelere değineceğiz? İkisi de yıllarının full paketleri. Ayrıca ikisinin de sürdürülebilirlik olarak zamanlarla neler yapılmış, neler değiştirilmiş onları göz önünde bulunduracağız. Göz önünde bulundururken tabii Instagram yüzümüz olan Sayın Yunus arkadaşımızın tecrübeleriyle de beraber devam edeceğiz. Önceliğimizi ben, sonuçta rütbe farkımız var, sana bırakıyorum kardeşim.
Estağfurullah kardeşim, rütbe falan yok. Ufuk arkadaşımızı biz kamera önüne almak için büyük mücadeleler verdim arkadaşlar. Sizlerle tanışsın, sizler de onu tanıyın. Onu çok seveceksiniz. Çok doğal, samimi bir yapısı vardır. Sizleri hem güldürür hem düşündürür. <laughs> Şimdi şimdi sizlere Tofaş Doğan Selex'le ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Doğan Selex zaten benim kullandığım bir araç uzun süreden beri. Yani araçta doksan dört yılının vermiş olduğu teknolojilerle üst paket olarak gösterilerek kullanılmış. İşte buna sis farı gelmiş. Efendime söyleyeyim diğer e, özellikler gelmiş ama yılların bir yorgunluğu var tabii. otuz dört yaşında bir aracımız. Bu araç dede oldu artık. Bir yanda da Fiat Egea Launch Plus aracımız var. Bu da iki bin on altı model bir araç. Sonuçta ikisi de Tofaş ailesinin birer <clears throat> mensubu. İkisinin de farklı anlatılmak istenen yerleri var. Şimdi sizlere onları anlatacağız. Ufuk'tan başlayalım. Soru cevap olarak ilerleyelim.
Şimdi öncelikle Fiat aracımızı e, bizlerle video için getiren Sayın Kameraman Erhan arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Yayında ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz bu arada. Öncelik olarak yani ben genelde arabalara kabaca bakmayı seviyorum. Kullanıcı odaklı. Yani o süspansiyonlar, işte şanzımanlar, tabii ki de bunlar önemli ama önceliğimiz farklarla neler yaratılmış, neler yapılmış. Hani halojen farlarımız zaman geçtikten sonra L E D xenon farlarına bırakmışlar. Gerek renk kombinasyonları, gerek jant kombinasyonları, gerek arabanın içerisindeki özellikleri hepsi birbiriyle bağdaştırılmış. Tabii ki de büyük farklar var. Ama dediğim gibi videonun başında da söylediğim, ikisi de zamanın full paket araçları, ikisi de zamanın tutulan arabaları.
Çeyrek asırı var.
Benim sormak istediğim bir şey var Yunus arkadaşımıza.
Buyur kardeşim, dinliyorum.
Yani ikisini de sürdün. Sonuçta test.
Eyvallah.
Bu arada biz araçları e, videolarını çekmeden önce yarım saat, bir saatlik bir sürüş deneyimden sonra e, Dile getiriyoruz ne hissettiklerimizi. Arkadaş yaklaşık kaç? beş altı ay var. beş altı aydır sabit kullanıcısı ki çok öncesinden de var ama sabit altı ay e, fiilen kullanıcısı olarak sevmediğin yanları neler mesela Tofaş'ın?
Ya sevmediğim yanları şöyle arkadaşlar. O zamanlar bunun Avrupa'da da bunlarda mesela klima varmış doksan dört modellerde. Bunlarda o doksan dört teknolojisiyle Koç bize bunu biraz eksik görmüş. Onun için klima takmamış. Oradan buradan Koç ailesine de üzüntümüzü bildirelim. Onun haricinde hidrolik direksiyon olsaymış iyi olurmuş. E, kimisinde de dediği gibi yani bazılarının arkadan itiş olduğundan dolayı araç ister istemez ya bizim için güzel bir şey ama bazı araç sürücüleri bunun konforsuz olduğunu, rahat etmediğini söylüyor. Ama ben altı aydır kullanıyorum. Ya benim için zaten bu arabanın farklı bir yapısı var, farklı bir şeyi var. Çünkü ben ilkokula gittiğimde de bu tarz araca biniyordum. Ortaokula gittiğimde de ilk kullandığım araç da budur. Aynı zamanda şoför olduğumuz arabalar da bu arabalardır. Biz garibanız yani, yapacak bir şey yok. Böyle böyle alıştık, böyle böyle çıktık piyasaya. Mercedes'te B M W'de öğrenmedik, Tofaş'ta öğrendik. Ufuk kardeşimiz gibi şanslı değiliz yani. Ufuk kardeşimiz bu konularda bizden bir tık daha şanslıdır. Ama güzel yani, ayağını yerden keser, kimseye muhtaç etmez.
Kıyaslamaya devam edelim.
Yani ondan sonra çözünebilir sorunları, problemleri, kronikleri belirli olan yedek parçası olsun, efendime söyleyeyim ustalısı olsun. Yani sanayide her kapıda bunun bir ustası vardır. Hemen de işinizi halleder. O konuda güzeldir yani, gariban dost. Ufuk sen Ege ile ilgili biraz anlat biraz.
Ben ben biraz daha kıyaslamaya devam etmek istiyorum. Açıkçası biraz Egea'dan bahsedelim. Tofaş'tan bahsettik. Şimdi araç iki bin on altı model. Ee, kilometresi her şey yerinde. Bakımları her şey yerinde. Hatasız, boyasız, tertemiz araç. Benim bu arabayla alakalı gerçekten aracın motor kombinasyonu, yol tutuşu, şusu busu her şeyi çok güzel.
Evet, tepkimeleri
Tabii bizim buradaki dede torun ilişkisi kavramından çok çıkmayacağız.
bir altı.
İkisi de bir altı, ikisi de e, biri benzinli, biri dizel. Tabii ki de yılın vermiş olduğu alternatifler var. Ancak yıllara nazaran kıyaslarsak o araçta yılının tutulan arabalarından birisiyim.
Doğan S, Doğan L değil, Doğan S L X. En fullü. Lütfen arabama çamur atmayalım kardeşim. Tamam sizin Egea'da Launch Plus ama bizim arabamızda S L X. O günün fullü. Arkadaşlar Doğan S L X'te yine e, o zamanlarda hatta eski reklamlarını hatırlayan abilerimiz çıkar burada, yaşları bizden epeyce büyük. Onlar bilir, otomatik cam film ayarlanır direksiyon. O zaman onlara gelmiş. Aynı zamanda iç dizayn sistemleri de değişmiş. Koltukları güçlendirilmiş. Yani bunların arka koltukları falan yayladır yani. Geç otur, rahattır. Güzeldir. Ama Launch Plus Egea'da da tabii ki multimedya sistemi gelmiş. İster istemez Egea'da kendini çok çok yenilemiş. Çok da güzel olmuş.
Videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ee, son olarak değinmek dede torun ilişkisi adı altında değinecek olursak farlarımızdaki değişiklikler göz ön planda, jantlarımız ki tabii yılların vermiş olduğu E, geçmiş olduğu özelliklerle bunlar kıyaslanıyor. Tabii ki de farklarımız var ama ikisi de zamanının kullanışlı, tutulur arabalarından birisiymiş. Ben son olarak e, farlardan bahsettik, iç dizaynlardan bahsettik, aracın multimedya sisteminden bahsettik. Hepsinden aşağı yukarı ufak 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 dokandık.
TOGG'dan önce yerli diye
E, ben kamera şey mikrofonu arkadaşa veriyorum çünkü kapı ka, ka.
alıştın değil mi kamera tutmaya? Arkadaşlar Ufuk hep kamera arkası olduğu için <laughs> kamerayı vereyim. Mikrofonu ver kardeşim, mikrofonu.
Eyvallah.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, biz e, TOGG çıkmadan önce yerli gururumuz, milli gururumuz hep Tofaş'ı yerli bilirdik. Onun için bunu araçlar daha çok tercih ederiz. Sokakta, piyasada bunları daha çok görürüz. Parçası ucuzdur, yakıt dostudur. Verimkar bir araçtır. Yıllardır Türk toplumunu taşıyan nadide araçlardandır.
Ege'yi de üzmeyelim. Ege'ye de Ege'ye de güzel araba.
Ege'ye üzmeyelim. Ege'ye güzel, Ege'ye candır.
Ege'ye de güzeldir.
Ege'ye candır. Egea'nın bir altı multijeti, bir üç multijeti tavsiye edilir. Çok da güzeldir. Arkadaşlar biz YouTube platformuna ilk defa bu videoyu atıyoruz. Bizi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. TUDE Carss olarak hepinizi içtenlikle selamlıyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.